Ey cemaat-i Müslümin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyelim. Ey cemaat-i Müslümin ve adalete susayan bütün dürüstler, bu malum küfür eden insanlarda adeta hırsızlık üzere olan tip var. Söylemeye, yani o şeyi söylemeye gerek yok, insanın midesini bulandıran zulmünü. Mehmet Cengiz denen şu hali için konuşuyorum, zevat. Yarın öğüt alır, gerçekten tutar Allah, malını Allah yolunda, Allah'ın yani ona verdiği, çoğu da haksız kazanç olan malını Allah yolunda harcar ve kendisine üstünlük sağlanmadan önce gerçekten iman eder Rabbinden gelene. O zaman dinde kardeş, ebedi yoldaş olmaktan ancak onur duyarız. Ama şu hal için gerçekten emsalsiz nimet, hakikatten nasipsiz, kendileri şeytanın elinde madar olmuş. Mehmet Cengiz gibi dünya perestlerin elinde daha da madara olmamak için ey dürüstler, ey cemaat-i Müslümin, kendileri şeytanın elinde madara olmuş dünya perestlerin elinde daha da madara olmamak için, daha da heder olmamak için birbirinden beter, biri diğerinden beter olan partilerin suratına artık tükürün. Layık olduğu neyse onu, onlara onu verin ve Yaradanınıza, Yaradanınıza, Rabbinize sadakatsiz olmayın. Ancak sadece e, asıl kendinize olursunuz. Allah bizi e, doğru olanların doğruluklarıyla bu dünyada mükafatını vermeyi müjdeleyip verdiği gibi baki diyarda nihayet gerçek kazançlar sadece onlarındır. Bu dünyada o görünen bütün güzellikler nasıl o inkar edenler koşturuyorsa kıyamet gününde o güzelliklerin sadece iman edip Allah'a ve Resulüne iman edip gereğini tutanlaradır. Hüküm Allah'ındır. Mehdi Resulullah.